Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benimle beraber bir gün geçireceksiniz. Arkadaşlarımla beraber yazma date yapıyoruz. Filiz ve Can'la buluşacağım. Kitap yazacağız. Yazdığım kitaplar hakkında sohbet edeceğiz. Kitap okuyacağız. Kitap evi falan da gezmeyi düşünüyorum. Yeni ne kitaplar gelmiş beraber bakarız. Belki kitap alışverişi yapabiliriz. Bilmiyorum. Bayağıdır kitap evinden alışveriş yapmıyorum. Bayağıdır kitap evine gitmiyorum. Çok özledim. Kitap evinde falan gezmek istiyorum. Sabah kalktım, hazırlandım. Çantamı da hazırladım. Sonra bir 10 dakika falan kitap okuyayım dedim. Hani Can beni alıncaya kadar, ama galiba Can geliyormuş, yoldaymış. Ben de bu videoyu çekip aşağıya ineceğim şimdi. Harika bir gün geçireceğiz. Çok heyecanlıyım. Saat daha 10.30. Akşama kadar benimlesiniz. Bakalım bizi neler bekliyor. Selam canım. Ey sağla.
Günaydın. Geldi gönlüme bunu anlat.
Evet arkadaşlar, biz Filiz'le buluşmaya gidiyoruz. Can burada yanımda. Haydi Can, bütün kırmızı ışıklarda geçti. Bütün kırmızı ışıklarda geçti. Cezalar gelir diye umuyorum. Öyle düşmanlara olsun olsun. Bir kuru gözyaşı için ayrı gitme. Ekrana değil kameraya bakar mısın?
Zenginler böyle kahvaltı yapıyor. Şimdi vitaminlerimi alıyorum. <laughs>
Bir de gülen yüz yapmış adam.
Ben yiyeyim, o yemesin. <laughs> Senin hakkını bana ver. <laughs>
Önce sen Can, şu anda ne yazıyorsun? Söyle bakalım.
Yazıyorum.
Evet, rüyalardan öte kabuslar kadar 2. Basılıyor mu? Okey. Sen Filiz? Dalga geçme çocukla.
O kelime
<laughs>
Kısmetse basılacak.
Sen ne yazıyorsun şu anda?
Ben bazı insanlar böyle işaret. Ben de şerefsiz nasıl ekranda.
Interstellar'ı izledik. Kim bilir neler çaldı.
<laughs>
Çalma.
Ağlama ben ağlarım.
Sus ya sus.
Spoiler verme.
Kanka anlamıyorum ki zaten hiçbir şey. Karının bir paragrafı var, benim bir sayfa.
Ben bugün Buz Krallığı yazıyorum. Piston'un 14. ve 15. bölümlerini düzenledim. 14. bölüm bugün, 15. bölümde haftaya yayınlanacak Wattpad'de. Buz Krallığı'nın da bölümlerini biriktiriyorum. Editörün elinden geçiyor. Onları da Wattpad'e yükleyeceğim ama Buz Krallığı basılacağı için, kitap haline geleceği için Buz Krallığı ile çok fazla ilgileniyorum. Şimdi günün sonuna kadar da Buz Krallığı'nı yazmayı düşünüyorum. Biraz kurgu yaptım, birkaç not aldım falan. Ondan sonra yazmaya başladım. Devam ediyoruz. Bunlar da şu anda devam ediyorlar. Çalışın kızlar. O kadar uzun süredir kitap evine gelmiyorum ki siz?
Ben de.
Ben. Sherlock mu bu mu?
Sherlock.
Sherlock kanka. Onu okumadım çünkü.
Hayır, yazar olarak dedim.
Ha, Agatha.
Tabii ki Sir Arthur Conan Doyle.
Öyle Sir Arthur onun mesela A'sı daha iyi.
Onun.
Ne diyor?
Çünkü kanka.
Hani olaylar çözümlenince.
Kameraya konuşsanıza.
Çünkü neden? Arkadaşlar bakın. Sir Arthur Conan Doyle neden Agatha Christie'den daha iyi hemen açıklıyorum. Agatha Christie'de suçlunun kim olduğunu hiçbir ipucu da insan bulamaz. Okuyucu bulamaz hiçbir şekilde. Onu sadece Agatha Christie biliyor. Ama Sir Arthur Conan Doyle o kadar güzel ipuçları verir ki okuyucu da Sherlock'la birlikte bulur. Nokta.
Okuyucu bulmak zorunda mı?
Ama işte
Bu kriter mi?
Evet.
Keyif.
bunda sadece Agatha biliyor dediği gibi.
Çünkü zevk veren odur. Polisiye de zevk onda alırsın. Zevki onda alırsın.
Ben bunu alıyorum.
Dersin ki plan yaparsın, teori üretirsin. Agatha'da öyle bir şey yok.
Şimdi Can, sen gel Can. Senin teorin ne? Sen neyi seviyorsun?
Ben de Agatha'yı seviyorum. Çünkü Filiz'in de dediği gibi hem daha fazla okudum hem de Filiz'in de dediği gibi sonda oluyorsun.
Daha fazla okudu. <laughs>
O keyif veriyor sana. Hiçbir şeyi bulamamak ve sonra sonda wow bu muydu?
Evet. Evet, çıldırmak. Şüphelendiğin kişi mesela asla çıkmıyor.
Wow olmuyorsun ama işte.
Wow olmuyorsun. Şüphelendiğin kişi asla çıkmayınca bir şey oluyorsun.
Wow olmuyorsa olmaz.
Bayağı.
Ha.
Ya Can, bizim tanışmamıza sebep
Ama Sherlock'ta oluyorsun.
Evet.
olan seri.
Piyon nerede?
Piyon Vezir Şah.
Ah burada.
Şahı da alayım.
Ben Piyon Vezir Şah çok övünce Can da alıyor, okuyor ve beraber Instagram'da DM'leşmeye başlıyoruz.
2015 mi kaç?
O kadar eski ki.
Can senin o zaman fanın yani.
Evet, fanım da önceden.
Benim keşfetime çıkıyor bu.
Bu arada Can...
Daha doğrusu keşfetime çıkmıyor.
<laughs> tüm yazarların fanıydı.
Ay, yalan atma.
<laughs> Kanka bir şey söyleyeceğim. Bir tane yazar vardı.
Benim fanım.
Sen bunu okudun mu?
Okudum.
Bunu da okudun mu?
Evet okudum.
Allah Allah, ikincisini mi okudun?
Güzeldi. Güzel bir kitaptı gerçekten.
Ben sadece birincisini okudum diye biliyorum.
Aa, bu ne kadar güzel bir şey. İlk defa görüyorum. Tuhaf bir tehlike. Ya karanlık zihinleri göster. Çocuktum ya. Çocuktum, küçücük bir.
Benim de çok sevdiğim bir seridir bu arada.
Ay o kız. Of, herkes nasıl çarptı.
Elektrikli olan.
<laughs>
Baksana puntolar abi. Okursun, anladın mı?
Ama nasıl okuyorduk. İkinci kitabın sonu.
Okursun. Ben zaten 3'ü okumadım bu arada.
O kadar çok ağlamıştım ki.
Açlık Oyunları.
İkinci kitaba kadar okudum.
O kadar çok ağlamıştım ki
Bence
Ama bütün seriler.
ikinci kitabın sonu.
dünyadaki en iyi kitaplardan biri.
Bu hangi baskısı bakayım? 54.000 adet. Ya Dex sen kafayı mı yedin? <laughs> Yazdığı şeye bak kapağı. 54.000 adet. 50 de değil, 60 da değil. 54.
55 de değil.
Arkadaşlar size şimdi en sevdiğim kitabı göstereceğim. Hazır mısınız? Beni odakla yine.
Ay burada ne
Ne vuruyor musun?
Bakın.
var? Ben de en sevdiğim kitabı göstereyim.
Romantiği koymuşlar.
Benim de en sevdiğim kitap.
Arkadaşlar bu kitap fantastik. Ne romantiği?
Benimkisi de romantiklikle alakası yok.
Benim en sevdiğim kitap burada.
<laughs> Seninki de romantikti. Aa bakın ben bunu almadım.
O zaman ben hemen böyle yapayım.
Bunu almadım. Alayım mı sence? <gasps> Wikiland mi o?
Evet.
Arkadaşlar sizce bu seriyi okuyayım mı?
Lego Mine.
Kapağı bayağı güzel kanka.
Can bu seriyi beraber okuyalım mı?
Olur. Ben sana dediğimde bana mı yap.
Kanka işte bak. Kanka Sena.
Twisted serisini alalım mı?
Ha, onun mu kapağı güzel? Ben de bunu diyorum.
Aa, çok.
Bir şey söyleyeceğim. İçerik fikri buldum. Filiz, Can, ben aynı anda evde Twisted serisine başlıyoruz ve videoyu alıyoruz tepkilerimizi.
Kanka Filiz yetişemez.
Ama <laughs> Filiz çok yavaş okuyor, doğru.
Twisted serisi hangisi ya?
Şu çarpık oyunlar falan var ya, çarpık aşk.
Çarpık Aşk çok kötü bir kitap.
<laughs> Okudun mu?
Aşırı kötü bir kitap, evet.
Yorum gir o zaman.
Çarpık Aşk çok kötü bir kitap. Ben hayatımda daha kötü yazılmış bir kitap görmemiştim.
Bağırmadan.
Ama kanka kitaplara kötü demen çok kırıcı.
Bayağı kötü.
Sana hitap etmemiş olabilir.
Kötü ama. Ama tamam da yani bir sayfada ağlarken alt sayfa smut.
Yok mu?
Ondan sonra kız gülüyor falan böyle çok kötü.
Yine kimse cevap vermedi.
Çarpık Aşk'ı beğenmedim.
Bilirsin.
Sen bunu beğendin mi Filiz?
Sokuyorsun.
Tabii ne sandın? Bunu da okudum ama bu kitap bence çok fazla kalın. Daha 300 sayfa falan olsa daha iyi olabilirmiş. Çok fazla uzatıyor her şeyi. Ve Sevimsiz Bir Tanışma değil mi? Aynen. Sevimsiz Bir Tanışma değil tanışmaları. Kitabın ismine de anlam veremedim. Bu kitabı bize Sena hediye almıştı üçümüze de. Üçümüz de yarım bıraktık. Bitirmedik bu kitabı.
Yok, biz hiç başlamadık ya.
Arkadaşlar çok özür dilerim.
Hayır, Sena başladı bu kitabı.
Çok özür dilerim ama yani dünyadaki en abartılmış kitap. En abartılmış ve hiç güzel değil.
Evet, bence de bu arada.
Ve bu galiba seri. Çok özür dilerim ama en beğenmediğim kitaplardan biri. Don't.
Evet, bunu hiç beğenmedim. Çarpık Aşk'ı da beğenmedim.
Abartılıyor.
İyi bir smut istiyorsanız bu kitabı okuyun. Kapağı kötü.
Aa, ne kadar güzel lan.
Daha iyi bir kapak olsa çok popüler olurdu.
Ama Vikiland, romantizm, romcom, smut, ustası, üstü gelmez.
Kesinlikle. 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 Aynen.
Üstü gelmez.
Bir günde okursunuz bu kitabı.
Bir tek bu zayıftı.
Miko.
Nesin siz pazarlığınızı?
Bu Vikiland'in davetiyesi bir tık zayıftı ama bu da güzeldi. Ya bak kanka, her meslek grubundan her karakter var.
Evet ya.
Yani aralarındaki şey olan avukat olan adamla kız mesela nasıl
Oyuncu mesela ne kadar garip. Nereden geldi aklına ya?
Sen bunu da seversin.
birleştirdin o olayları ya?
Aynen öyle.
Kanka o çok özel ve çok güzel bir kitap.
Bayağı kısaymış ama lan.
Ama kameraya göstermediğin için dayak yiyeceksin.
250 sayfaymış.
Evet, çok kısa bu. Ama var ya, nasıl biliyor musun bu yazar? Tek bir cümlede seni vuruyor. Böyle 40 saat anlatmasına gerek yok olayı. Derdini tek bir cümlede seni tokatlayarak anlatıyor.
Yani Filiz Kuluç gibi değil yani.
Yok.
Sena'nın sevdiği kitaplardan biri.
Jason Thorne'u sevmek çok güzel. Çok güzel.
Ben de Sena ile birlikte okumuş sayılırım. <laughs>
Adam Connor'dan nefret etmek de güzel. Ay, evet, ben okuduğum her kitabın her bir saniyesini bunlara atıyorum WhatsApp'tan.
Ne severim.
Sayfa sayfa ve anlatıyorum tüm kitapları. O yüzden hepsini okumuş sayılabilirler gerçekten. Ay, bunun ilk kitabı korkunçtu. Dünyanın en slow
Burn.
Burn.
burn kitabıydı.
Slow burn demesek olur mu?
<laughs> Sen de mi slow burn?
Kanka tabii ki.
Sen bir slow burn mü?
Hem de nasıl slow burn.
Ateş?
O da.
O da slow burn.
Slow burn kitap yok, okuyamıyorum arkadaşlar.
Artık slow burn'e son verdim.
Seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Dürüst olun.
Okumadım.
Ben seviyorum.
Okumadım ben.
Ama tam okumadım ben de.
Ben fantastik okumuyorum.
Bir şey söyleyeceğim kanka. Sen ne okudun?
Söyle. Hemen göstereyim.
Ya onu dünyadaki herkes okudu.
Dünya, hayır. Onu söylemeyeceğim. Dünya üzerinde en fazla abartılan ikinci kitap.
Birincisi neydi?
Icebreaker birincisi.
<laughs>
<laughs> İkincisi bu.
Birincisi neydi?
Icebreaker.
Ha.
O kadar abartılmış, o kadar hiçbir şey anlatmıyor ki. Anlatamazsın.
Peki bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok kötü.
Çok güzel bence.
Percy Jackson
Okudum.
Okumadım.
okudun mu?
Bütün serisini okudum.
Ben okumadım.
Kıyamıyorsun, çok tatlısın.
Küçükken 10 yaşındaydım okudum.
Selam arkadaşlar, Filiz ve Can'la ayrıldım. Can beni eve bıraktı. Evden arabaya bindim tekrardan. Kuzenim var. Belki Instagram'dan beni takip edenler biliyordur, Ferhan. Hastalanmış, virüs kapmış, hastaneye yatırmışlar. Bu gece hastanede kalacakmış. Ona şöyle tatlı, ayıcıklı bir çikolata aldım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Odaklıyor mu? Böyle çok tatlı, kalpli, çikolatalı, ayıcıklı, anahtarlıklı, çiçekli bir şey aldım. Geçmiş olsuna gidiyorum hastaneye. Benzin alıyorum şu anda benzinlikte. Sonra gideceğim. Tamamdır, geldim. O 8 yaşındaki kuzenime ziyarete geldim. Ya yalnız değil ama üzülüyordur. Onu görmem lazım. Arkadaşlar maske buldum ama Covid'den beri maske takmamıştım. Çok değişik hissediyorum. Bu ne şimdi? İçeri giremiyorum. Şoktayım, böyle hizmetler mi var? <laughs> Beni içeri alır mısınız? Aldılar gerçekten. Ay çocuk katı. Her yer rengarenk, çok güzel.
Taş çatlası 15 dakika maske taktım ama tetiklendim. Covid ya da benzeri hiçbir virüs sakın ortaya çıkmasın. Ben maske takamam bir daha. Takamam lütfen yapmayın. Çok yoruldum, eve gitmek istiyorum. Aa, bu asansöre binebiliyor muyum? Binsem ne olur? Çok küçük bir asansör, çok korktum. 5 kişi mi? <laughs> Çok küçük bir asansör dedikten sonra ben bu arada. Artık eve gitme zamanı. İşlem diyor ki sen de mi hastasın? Gözlerin çıkıp kırmızı olmuş falan. Dedim hayır, sabahtan beri çalışıyorum, kitap yazıyorum, bilgisayara bakmaktan olmuştur. Eve gidip kitap okumak ve kitap yazmak istiyorum. Ama kitap okuyacağım galiba. Çünkü günlerdir doğru düzgün kitap okumadım. Televizyon falan izledim. Gidelim de eve birazcık kitap okuyalım. Kemeri takamamam. Kırdım burayı biliyorsunuz. Şimdi de bitirdik arkadaşlar. Çok yoruldum. Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Bir günüm böyleydi. Duşa gireceğim, üstümü değiştireceğim ve daha sonrasında kitap okuyacağım. Güzel bir kitap evini gezdik, turladık. Hepsini videoyu çekemedim ama güzel, eğlenceliydi. Kitap yazdım. Trafikte beklerken de yeni bölüm yayınladım. Gayet güzel, verimli bir gün oldu. Şimdi sizlere sabah gösterdiğim Eğer Benimle Olsaydı kitabını okuyacağım. Sadece 3-4 bölüm okudum. Bu arada bölümler çok kısa, çok hızlı bitiyor diyor herkes. Bu geceye kadar, uyuyuncaya kadar yarılamayı düşünüyorum kitabı. Yani bir yarısını falan okumayı planlıyorum. Şu anlık ben gidiyorum. Video birazdan bitecek ama kitabı okurken beğendiğim alıntılar olursa, tepki gösterdiğim bir şeyler olursa videonun sonuna eklerim. Sizleri çok seviyorum. Benimle bir gün bu şekildeydi. Kendinize dikkat edin. Bay bay.